Merhaba arkadaşlar. Ben Şükrü Kocagülle. Bugün yine Ankara'nın farklı bir bölgesindeyiz. Geçen hafta Çubuk'taydık. Çubuk bölgesini gezmiştik. Orada akik bakmıştık. Ağıt bakmıştık. Bugün farklı bir bölgedeyiz arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Beypazarı'yla Ayaş'ın arasında bir bölgedeyiz. Çok güzel bir bölge bulduk. Dere yatağı var. Kuvars damarları var. Yani ilginç bir yer. Çok da güzel taşlar bulacağımızı umuyoruz. Bakalım neler bulacağız. Hep beraber göreceğiz. İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar. Şu an gezimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi daha önce de bu bölgeye gelmiştik. Beypazarı civarında bir bölge. Arkadaşlar görüyorsunuz derenin güzelliğini. Muhteşem bir şekilde su akıyor. Bu tür yerlere geldiğiniz zaman arkadaşlar aklınızın bir kenarında bulunsun. Dere yataklarında taş arayacaksanız mutlaka derelerin geldiği istikametteki bölgelerin hava durumunu öğrenin. Çünkü sizin olduğunuz yerde hava güzel olabilir ama derenin geldiği tarafta hava yağışlı olabilir, şiddetli yağış olabilir. Bu yağış neticesinde sel olabilir, dereden kaçma şansınız olmaz. Bu konuda biraz dikkatli olun. Arkadaşlar dediğim gibi hava durumunu, derenin geldiği istikametteki bölgelerin hava durumlarını öğrenip ona göre araştırma yapın. Başka türlü dereye inmemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, burada geldik. Tekrar kalsedon bakıyoruz. Bu tarafta bulabileceğimiz taşlar biliyorsunuz kalsedon, akik ve ağaç fosili arkadaşlar. Daha önce de bulmuştuk. Şimdi yeni yağış oldu. Yeni yağışın arkasından tabii ki yeni taşlar gün yüzüne çıktı. Daha değişik taşlar bulmaya çalışıyoruz bugün burada. Arkadaşlar bu civarda kök zümrüt de olabilir. Onun için bulduğumuz bütün yeşil taşları dikkatle izleyeceğiz. Bakacağız, araştıracağız. Araştırmalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, taş aramaya devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, burada çok güzel bir taş buldum. Bunu görmenizi istiyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi. Harika bir mor arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, burada bir parça daha var. Sanırım ağaç fosiline benziyor. Biraz yıkayalım. Kendini belli eder. Değilmiş arkadaşlar. Bakalım burada ne varmış. Evet. Gördüğünüz gibi yine çok güzel bir açık mavi. Harika bir renk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz canlı canlı buluyoruz. Siz de canlı canlı bulabilirsiniz bunları. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz gezdiğimiz yerleri. Derelerin içindeyiz arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi küçük deremiz buradan büyük dereye bağlanıyor. Buradan karşıya geçmek zorundayız. Yoksa eve gidemeyiz. Bizi izlemeye devam edin. Kanalıma destek olmaya devam edin arkadaşlar.